Sonu olacak arkadaşlar. Aşağıda kapıda like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza hemen girdik. Şöyle arkadan yavru ejderha. Önüne bir. Size bir şey diyeyim mi? Şöyle bir. Oraya gidecek mi? Gitmedi be. Şöyle bir dediler bana e, destene. Al dediler şeyi. Adam full goblin oynuyor yani. Bunu da fark etmiş olduk. Adam yapsın böyle şimdilik ataklar. Biz çok yavru ejderha çevirmeliyiz. Tamam. Şöyle vuruyor şöyle bir. Arkadan bir şey basarsa atarız. Tamam adam. Şöyle. Hadi vur be yavru ejderha. Tersi binici. Kafasına bir yavru ejderha. Vursa mıydık? Adam bilir. Alev topuyla. Tamam. Aha. İlk maçı aldık arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bu videonun amacı zaten bugün üç bin dört yüz kupa olmaya çalışıyoruz. Olana kadar belki de video bitmez ama çok zorlanırsak video bitebilir. O zaman ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen diğer maçımız Dadat. Şöyle hemen başlayalım.
Alev topuyla. Erken alınıyor zaten. Allah. Adam elindeki bütün abur cuburları attı yani. Tamam lan. Bu maçı sizin için yeneceğim. Belki de yeniliriz. Bir iksir kaybımızda maçı verebiliriz yani. Domuz binicisi. Arkasına da yavru ejderha artı iskeletler. Adamın burada. Yok ya, bu maç bizden yana değil. Ben şöyle bir ana karakter almak istiyorum şu desteğe. Ve maçı şöyle arkadaşlar. Maçı saldık diyelim. Hemen diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, hemen deste yapacağız şimdi. Arkadaşlar bakın. Kullanacağız ve seviyesini de yükseltelim. Evim var büyücünün. Büyücü balon oynayacağız arkadaşlar. Balonu. Ya da domuzcuklar mı oynasak ya? Roket, balon ve ucuz kartlar. Hep cadıyı anti almaya çalışıyorum arkadaşlar bu arada. İskeletler ve mızraklı goblinleri alabilir. Ee, şöyle bakıyorum. Bunların hepsini bir videoda alacağız ama ne zaman ben de bilmiyorum. O zaman diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maçımız Nimra. Karşıyız. Adamın ilk kart atmasını bekleyelim diyecektim.
Mükemmel bir roket. Hmm, şöyle bir balon. Cadıyı da bırakacağız değil ama. İki tane vurur balon. Silah şöyle gitti. Tamam. Bunlar daha zor. Arkadan cadıyla başlasam. Allah şöyle. Adam domuzcuklar oynuyormuş. Tamam. Dayanmayacak. O onun yanına cadı atar gibi geliyor. Tamam, yarasalar. Kurtarmaz. Şöyle. O domuzcuklar falan bilir diyecektim. Şöyle, ne yapacağımı bilemedim yani. Olabilir, elim şey olmuş olabilir arkadaşlar. Şöyle yarasaları da bakalım. Roket. Hadi hadi vur bir tane balon be. Tam ölüm hasarı var. Mükemmel bir. Şöyle mükemmel aldık. Allah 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 Allah. Allah Allah. Size şöyle. Mükemmel. Ve iki yüz seksen. Hadi. Ve maçı böyle bile alabiliyoruz arkadaşlar. Roketle maçı aldık. Çok iyi. üç bin iki yüz kupayız. iki yüz kupa, iki yüz üç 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 yedi maç kazanmamız lazım. O zaman hemen diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maçımız şöyle.
Arkadan şövalye basalım. Bir şey diyeyim mi? Şöyle bütün her şeyini elinden çıkarmışken basalım balonu. Bütün hava kartlarını bıraktı. Biz bence öndeyiz. İlk maçtan beri büyücüyü kullanmıyoruz. Ama oduncu çıkarsa oduncu baloncu olabiliriz. Şöyle büyücü bırakalım arkadan. Diyecektim mükemmel bir olacak o büyücü. Şöyle etrafını saralım. Büyücü biraz hızlı yürüse. Şimdi balonla. Çok kötü ya. Gitmeyecek mi? Aa, gitti ya. İkinci kuleye. O orayı. Helal be. Kraliyet hayaleti. Adam elinden çıkarmışken bir balon basabiliriz bence. Hadi be. Oraya o e, minyon sürüsü açacak ama bir tane daha vur be. Helal. Roket falan da çevirebiliriz. Böyle koruyalım orayı. Tamam. Saldırın ve üç de çektik. Bu deste çok iyi. Defansı da iyi, çok iyi yani. Ee, Kara Prens Prensi de engeller. Bir dahaki maça geçelim. Evet arkadaşlar, hemen diğer maça geçtik. Evet arkadaşlar, mükemmel bir maçtı. Siz maalesef göremediniz. Bu benim için çok kötü oldu. Ee, bu maçı da aldık bilin. O korumalar basacak köprüden. Maçı mı bıraktı acaba? Maçı bıraktı, tamam. Şöyle bırakalım. Balonu da bırakalım ve bu maçı da aldık. Bu deste etrafı yakıyor.
Helal. Ve diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maçımız Dan iki, iki bin işte bir şeyler iki bin beş yüz üç. Hmm. Arkadan şövalye ile başlayalım. Diyecektim çok iyi bir. O arkadan çok iyi. Ama hayır ya. Kaçıracağız mı? <gasps> Helal be yarasalar. Vursun, bizden fazla vuramaz. Aa, vurdu. Şöyle küçük küçük kartlar burada çok işe yarıyor. Aha, evet barbarlar bastı. Bu bizim için çok iyi bir şey. Bir tane vur balon lütfen. Allah'ını seviyorsan bir tane vur. Helal be. Şöyle tam ortaya atıyor ya. O sorun işte bizim için. Bir şey, bir kuleye korusak. Onlar atar çıkacak sonra. O kuleye verelim. Helal helal helal. Bir tane daha, tamam neyse. Erkenden bir yarasalar bırakalım. Adamın topçu kulesi kullanması onun maçının sonu olabilir. Binici basacak. Bir taraftan binici basacak. İki kuleyi de koruyabilirsek bu maçı alabiliriz ama alamadık. Allah, balonu çok kötü attık. Altına bir büyücü atalım. Şöyle biraz roketimiz var. Yavru ejderha için bir şöyle vur bir tane, helal. Diğer kuleye korumalıyız. Arkadan şövalye bırakalım. Allah mızraklı, kraliyet ağacı, yarasalar, her şeyi bıraktım. İskeletleri de bıraktım. Vurmasın yeter ki. Tamam, vur balon. Balon vuramazsa bu maçı alamayız.
Hadi be balon. Balonla. Şöyle. Patladı ve maçı aldık. Bayağı iyi. Çok iyi bir, bu deste. O zaman diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar evet evet arkadaşlar. Clash Royale C R yok. Oo. Of. Oo. Ya yapma, bu ne ya, bu ne, bu ne, bu ne? Allah. O kuleyi salalım mı? Saldım, o kuleyi gitti. Biz de kuleyi aldık. Ama o, o vurmamalıydı. Tamam, roketimiz elimizde. Vurun yarasalar. Yarasaların seviyesi yüksek. Şöyle balon atalım. Ortadan mızraklı. Ana kule bakmasın aynen. Şöyle. Yapma ya, kuleye vurdu. Tamamdır. Şöyle elimizde roket bulunsun. Şöyle. Tamam. Çok riskli bir maç. Her şeyi yapıyorum. Her şeyimi veriyorum. Uh. Şimdi şöyle arkadan bir kraliyet hayaleti basalım. Yarasalar havalarına. Şöyle bir şövalye. İskeletler bırakalım. Mızraklı fırın mı? Fırın mı? Adam maçın başından beri atmadığı şeyi şimdi attı ve maçı da verdik. Şöyle yapma ya, yap yap yap. Delireceğim ya. Six Seven'ı göstereceğim ben sana şimdi. Şöyle bir kupamıza bakalım.
Kupamız şu anlık böyle bir durumda. Avcı. Aa, kı- e, tamam. Şöyle bir pazarda bakalım, sonra diğer maçımıza geçelim. Tamam, ver. Şöyle diğer maçımıza geçelim. Evet, diğer maçımız. Vincenzo Pro elli sekiz. Aynen. Balon elimizde bulunsun. Maçın fişini çekmiş bulunuyoruz. İlk kuleyi. Adam hala iksir harcıyor. Bir tane daha vur. Uf, tamam. Ne? Tamam. Maçı aldık. Şöyle mükemmel. Oraya roket alıyor mu? Sonra bir bakalım. Ortalarına. Çok kötü bir büyücü attım. Ben adam alsın boşa. Aa, boşa değil. Böyle defans yapacağım. En sonunda roketi basacağım ve maç alacağım. Bir can. Arkadan mızraklı base. Çevirelim erkenden. Şöyle bir şöyle bırakalım. Ne? Ne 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 ne? Dur, sarmaşık vardı adamda, doğru. Tamam, tertemiz etti orayı. Kerdaykan şöyle arkadan.
Ya yapma ya. Öyle atayım da. Evet arkadaşlar. Bu maçı aldık. Mükemmeldi. Bu maçı da aldık. Heh. Sus, boş yapma. Ay pardon, yanlış emoji yaptım ya. Ben niye yanlış emoji atıyorum? Diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maça T T ile. Hmm. Favori oyuncularımdan biri geldi. Yani ben oraya bak demedim. Ben oraya bak demedim. Ben oraya demedim ya ya. Neyse durun bir. Balonla şansımız hala duruyor. Adam hala bin canlı. Haha. Tamam. Acaba biz defansa mı çekilsek az önceki maçtaki gibi? Yoksa ya defansa çekelim. Hmm, tamam. Şöyle. Balonla denesek mi şansımızı? Her şeyin. Artık defansa çekelim. Tamam. Arkadan bırakalım kartlarımızı. Yığalım. Çok iyi. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Vurmasın o. Evet, kuleye verdik. Mızraklılar. Şöyle. Gönderelim. Yeter ki maçı vermeyelim. Yakın attı. Hadi ya. Mesaj yağmuruna tuttular. Şöyle. Yapma ya. Hadi vur.
Allah. Şöyle. Hadi. Bu maç son maç arkadaşlar bu arada. Evet. Ve maçı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben roketi basacağım. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay.